Bize doğrularını anlatacak. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Belki ülkemizin birçok ilinde konuşulmayan veya anlatılmayan bir il şu anda dillere destan. Öyle söyleyeyim. Sayesinde ama. Ses gidip geliyor. Başkanım müthiş bir reklam yapıyorsunuz yani Kırklareli'ne. Şu anda kadın esnafın ağırlığını görmek de benim için ayrı bir zevk, onu da söyleyeyim. Beyler yanlış anlamayın. Ama İstanbul'da kadın esnaf sayısı çok azalmaya başladı. Bu da beni üzüyor. Ben şu anda var mı gezen mikrofon bilmiyorum ama yaşadığınız sıkıntılarla alakalı Sayın Başkanımız bayağı bir bilgi verdi. Ama sizden de duymak istiyorum. Bazen bizim bildiğimiz veya bilmediğimiz doğru ve yanlışları hep beraber konuşalım. Sokaklardan geçerken evet bazı tabelalarda yanlışları gördüm. Ama bu yanlışlar size gelip de şunu kaldırın demeden ilçe sağlıklardan 360 bin lira gibi bir para cezası ve ola ki tıbbi işlemi çağrıştıracak herhangi bir şey yaptığınızda da 3 ile 7 yıl hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden iş yerlerinizde şu ana kadar denetimlerde başınıza ne geldiyse açık açık birbirinizden çekinmeyin. Sorununuz aynı çünkü. Bulunamayacağı, podoloji mesleğinin güzellik salonlarında yapılamayacağı konusunda istediğiniz
Ve bu başlıklı lazer aldım. Bana Alexandrite'ın kullanılmayacağını söylediler. Zaten ben bunu alırken de bunu
Ha, anladım. <coughs> Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bir kere her şeyden önce iş yerinize merkez demekten vazgeçin.